Merhabalar, Turklink'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda birazcık kendimizi işleyeceğiz. Ne yapıyoruz, nasıl bir ekibimiz var ve gördüğünüz üzere de Turklink'in kurucu ortaklarından Hamza yanımızda ve tüm detaylarıyla birlikte Turklink'in ne olduğunu anlatacak. Hoş geldin Hamza.
Hoş bulduk abi.
Senden birazcık Turklink'in nasıl bir ekip olduğu ve nelere hitap ettiği, ne gibi gayrimenkul piyasasında problemleri çözdüğünü dinleyeceğim. Turklink kimdir? Bunu bir dinleyelim.
Biz Turklink'te Mustafa abiyle beraber iki kurucu ortağız. Daha sonrasında ekibimize pek çok katılanlar, outsource'tan destek aldığımız insanlar oldu. Mustafa abi kendisi İTÜ İnşaat mezunu. Ben İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezunum. Benim babam da İTÜ İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliğinden mezun. Mustafa abinin babası da İTÜ İnşaat mezunu. Dolayısıyla biz hepimiz aslında inşaat background'undan gelen, bu işin teknik tarafından gelen insanlarız. Ben de çocukluğumdan beri inşaatların içerisinde büyüdüm. Normalde de aslında hem taahhüt işleri yapan, hem anahtar teslim projeler yapan, hem kendi projelerini yapan iki ailenin çocuğuyduk aslında. Bu Turklink hikayesi şöyle oluştu. Etrafımızdaki insanlar, abi siz inşaat yapıyorsunuz, hani biz de beraber bir şeyler yapabilir miyiz, ne yapabiliriz, işte bizde şu kadar var, sende şöyle var, nasıl yapalım falan filan dediği hikayelerin neticesinde Turklink'in ortaya çıkış hikayesi şöyle oldu. Biz çok fazla imar planlarını inceliyoruz. İstanbul'a yakın, hatta İstanbul'a uzak, yeni gelişme konut alanlarının yayınlandığı imar planlarını düzenli inceliyoruz. Ve buralarda yatırım yapıyoruz. Ekoturizm arazilerine daha önce yatırım yaptık. İmara yeni açılan bölgelere çok defa yatırım yapıyoruz. Büyük çaplı planlara, küçük çaplı planlara, bitmiş veya yapılmaya yeni başlanan planlara, pek çok planları sürekli olarak takip ediyoruz. Ayrıca inşaat yapıyoruz. Biz böyle gayrimenkul sektörünü yakından takip edince etrafta böyle bir şey oluştu. Ya abi hani sizin elinizde ne var? İşte biz de yapalım, biz de yatırım yapalım. Siz nereye yatırım yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Biz istemsiz bir şekilde hem bir yandan inşaat yapıyorken hem bir yandan insanların yatırımlarını koordine eder hale geldik. 7 tane devam eden inşaat projemiz var şu anda. Bunların 5 tanesi İstanbul'un içinde, 2 tanesi İstanbul'un dışında. Tamamıyla yatırımcılarla beraber finanse ettiğimiz projeler. Her birinin farklı yatırımcıları var. Ayrıca çok fazla arsaları takip ettiğimiz Kocaeli'nde, İstanbul'un içinde Üsküdar'da, Arnavutköy'de ve İstanbul'un dışında Balıkesir'de, hatta Bilecik'te yeni incelediğimiz bir bölge var. Pek çok böyle takip ettiğimiz planlar var aslında. Yani şöyle, biz birer kendimiz bizzat gayrimenkul yatırımcısıyız. Benim babam 30 senedir bu işin içerisinde. Ben de yaklaşık 6-7 senedir bilfiil uğraşmaya çalışıyorum. Mustafa abi 15 yıllık tecrübesi var kendisinin. Benden de yaşça büyük. Biz kendimiz birer yatırımcıyken aslında etraftaki yatırım portföyünü de yönetir bir hale geldik. Yani artık insanlarla şöyle bir ilişkimiz oldu.
Abi bende bu kadar para var. İşte abi diyoruz ki senin bunu satalım, yerine bunu alalım. Sana bunu yapalım. Sana diyoruz ki mesela örnek veriyorum bir arsa buluyoruz. Dün gelişen bir mevzu mesela. Urla. Ben hayatımda Urla'ya hiç gitmedim. Dün bir arsa geldi. Gittik baktık, bayağı feasible bir şey. İşte bir rapor hazırladık. Dedik ki ya bunun arsası bu kadar alınır. İnşaatı yapsak şu kadar tutar. Satarsak bu kadar kazanırız gibi gibi. Şimdi haftaya bir Urla'ya gitme durumumuz var. Yani böyle belirli bir lokasyon olmayan İstanbul'un hatta Türkiye'nin her yerindeki fırsatları takip edip inşaat yapan, aynı zamanda arsa projeleri yapan bir ekibiz. Günün sonunda da Turklink bunu daha demokratize etme üzerine oluşan bir hikaye. Yani bunu biz insanlara da yayalım. İnsanlar bize gelsinler, desinler ki hani biz yatırım yapmak istiyoruz. Biz de onlara yardımcı olalım aslında. Bunun üzerine çıkan bir hikaye.
Aslında temelinde fırsatlar olarak, yani temelinde fırsatlar olan bir gayrimenkul yatırım ve yönetim platformu diyebiliriz burayı. Bahsettiğinde çok güzel bir örnek de aslında. Yani biz aslında konum fark etmeksizin Türkiye'nin neresinde olursa olsun fırsat gördüğümüz yerde muhakkak ilgilenebiliriz orayla ilgili. Peki süper abi. Turklink'in birazcık kim olduğunu tanıdık. Şimdi ne yapar da ben biraz daha detaya inmek istiyorum aslında. Burada birazcık evet inşaat tarafıyla ilgilenebiliyoruz, projelendirme tarafına ilgileniyoruz. Bu aslında bizim birazcık Türkiye pazarında kendimizi ön planda tuttuğumuz taraf ama bir de Arap pazarı ve Türkiye'de yabancı gayrimenkul yatırımcılar var. Onlara da nasıl hizmet sunduğumuzu anlatırsan süper olur abi.
O tarafta şöyle, burada bizim ayrıca gördüğümüz bir açık vardı. Buna daha yeni yeni başlıyoruz. Property management dediğimiz bir kavram var uluslararası piyasada. Yani bunun daha çok örneklerini Dubai'de çok fazla görüyoruz.
Evet.
Amerika'da ve Hindistan'da çok fazla örnekleri var ve biz de Hindistan'daki örneğinden aslında yola çıkmıştık.
Hı hı.
Hikaye şu abi, yabancı yatırımcının çok fazla olduğu ülkelerde property management diye bir kavram oluşuyor. O da şu, insanların gayrimenkulün, şöyle diyeyim, gayrimenkulün belirli operasyonel problemleri var. Yani nedir? Bunun kiraya verme, kira sözleşmesi, bunun vergisinin ödenmesi, DASK, DASK'ının yapılması, emlak vergisinin ödenmesi, kiracı çıktı, içerinin kontrol edilmesi, yeni kiracı, satış operasyonları vesaire gibi gibi sadece son ürün çıktısı olarak hani mesken bir konut aldığınızda dahi günlük olarak ilgilenmeniz gereken prosedürler var. Ayrıca bir arsa alıp inşaat yapmak veya tadilat gerektiren bir işte harabe bir proje alıp bunu restorasyon projesi yapmak vesaire, bunlar daha da long run işler.
Hı hı.
Daha da uzun vadede yapmanın, yani daha da uzun vadede operasyonu olan işler. Bu kavramların neticesinde şöyle bir sistem ortaya çıkmış. Bu Amerika'da çok yaygın, Dubai'de çok yaygın dediğim gibi. Abi siz bir Türk olarak gidiyorsunuz. Amerika'da Türk property manager'lar var. Bunlar geliyorlar size. Türkçe konuşan, Amerika'yı iyi bilen, hukuk sistemine hakim, kendi hukuk ekipleri olan belki de Ekipler size geliyor, diyor ki abi diyor sen bu gayrimenkulü al. Ben sana her ay senin gayrimenkulün düzenli kiraya vereyim. İster günlük ister aylık, o gün senin istediğin şartların neticesinde hani o senin yatırım planına kalmış bir şey. Ondan sonra biz bunun kiraya verdikten sonra yönetimini yapalım. Bir tadilat bozuldu, bir şey oldu. Atıyorum kiracım problem etti, öyle oldu, böyle oldu vesaire. Bu sorunları çözmek için property manager'lar geliyor, sizin dairenizi alıyorlar, kiraya veriyorlar, sözleşmenizi yapıyorlar, kiranızı takip ediyorlar. Kiracınız çıktı, içeriği inceliyorlar, tadilat gerekli tadilatı yapıyorlar, satış gerekli satış işlemlerini yürütüyorlar vesaire. Uçtan uca bir servis hizmeti.
Hı hı.
Şimdi Türkiye'nin burada konumlanmasında da şöyle bir problem var. Şimdi Amerika'da bir Türk olarak gittiğiniz zaman İngilizce biliyorsanız işleriniz çok zor değil.
Evet.
Veya Dubai'ye gittiğiniz zaman zaten zor değil. Dubai'de de Türk sayısı çok fazla ve zaten İngilizce biliyorsanız dediğim gibi buraya erişiminiz çok kolaylaşıyor. Ama hikayeyi terse döndürüp Türkiye'ye geldiğimiz zaman Türkiye'de çok ciddi bir İngilizce bilmeme problemi var.
Evet.
İnsanlar bırakın Arapçayı, bırakın Rusçayı, hani bırakın bu insanların ana dillerini, İngilizce dahi konuşmayı bilmiyorlar. Yani ilginç bir şekilde Orta Doğu bölgesinde bile İngilizce bilme oranı en düşük olan ülke biziz aslında. Bu hikayede bize şunu gösteriyor. İnsanlar, biz şunu fark ettik. İnsanlar Türkiye'de gayrimenkul alıyorlar ve aldıkları gayrimenkulleri sırf yönetim problemlerinden, dil bariyerinden, Türkiye'deki hukuk sistemini bilmemekten, işte ne bileyim operasyonel erişim problemlerinden dolayı hiçbir şey yapmıyorlar. Gayrimenkuller boş duruyor. Zaten hali hazırda bir kiracı kiralayan hukuki problemler vesaireler de var. Bu yüzden insanlar bu gayrimenkulleri bekletiyorlar. Emlak vergisini ödemeyi bilmiyorlar, DASK bilmiyorlar. Herhangi hukuki bir prosedür, bir ihtiyaç oluştuğu zaman buna cevap veremiyorlar. Biz de dedik ki şöyle bir sistem kuralım. Biz zaten hali hazırda yerli ve yabancı yatırımcılarla beraber gayrimenkul faaliyetleriyle iştigal eden insanlarız. Bir ekip kuralım. Bir property management'ın aynı kavram yani. Property management'ı Türkiye'ye getirelim. Katar'da, Kuveyt'te veya Moskova'da veya ne bileyim dünyanın herhangi bir yerinde adam otursun. Telefonundan bir tuşa bassın. Gayrimenkulüm kiralandı. İşte tuşa bastım. Aa, bu ay kiram gelmiş. İşte kiram ödenmiş. Bu kiramın muhasebesel işlemleri yapılmış. DASK'ım ödenmiş. Emlak vergim ödenmiş. İşte hemen bir değerleme raporu aldım. İşte tamirata ihtiyacım var. Tamirat yaptım. Dairemde bir restorasyon yapmak istiyorum. Tuşa bastım. Hemen bizim ekiplerimiz size yardımcı oldu vesaire gibi. Aslında uçtan uca bir hakikaten servis. Yani Türkiye'de sizin bir gayrimenkulünüz var.
Hı hı.
Bu gayrimenkulünüzle ilgili ne ihtiyacınız varsa, çünkü biz bu konuda da kendimizi avantajlı görüyoruz. Ben avukatım, kendi avukatlık ekibim var. Mustafa abi inşaat mühendisi, growth manager'larımız var, içeride operasyonel ekiplerimiz var. Ayrıca bizim kendi bünyemizde bizzat faaliyet gösteren inşaat teknikerleri var. Yani komple biz bir projenin anahtar teslimini outsource'la bile çözmüyoruz. Kendi ekibimizle kendimiz giriyoruz.
Hı hı.
Interior işlerde, yani iç mimari işlerde çalıştığımız çok iyi bir ekibimiz var. Mekanik elektrikte çalıştığımız çok iyi bir ekibimiz var. Dış cephe çatı izolasyonda çalıştığımız çok iyi bir ekibimiz var. Kabayı zaten komple kendimiz yapıyoruz.
Burada çok güzel bir şey geliyor aklıma ve beynimin içinde dönen. Fırsat arsası varsa gerçekten bize ulaştığınızda anahtar teslim bir hizmet istiyorsanız ekibimiz var yani. O konuda müşteri olabilirsiniz.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Arsa fiyatı uygunsa biz direkt yatırımcı olabiliriz. Belki de bizim sermayemizden büyük bir inşaat planı varsa orada gerek Türkiye'deki gerek başka farklı ülkelerdeki yabancı yatırımcılarla sermaye birliği yapıp bu projeyi üstlenebiliriz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ve birazcık bizim de kendimizi, senin de çok güzel söylediğin bir şey var aslında. Biz aslında emlakçı değiliz. Elimizdeki fırsat portföyünü sunuyoruz ama biz temelde emlakçı değiliz. Bizim amacımız aslında gayrimenkul danışmanlığı, daha doğrusu gayrimenkul yatırım danışmanlığı ve temelden de müteahhit tabanlı bir oluşum olduğu için Turklink fırsat projeleri yaratmak aslında amacı.
Aynen. O emlakçı meselesi çok güzel bir noktaya değindin abi.
Peki. Hı hı.
Oraya kısaca gireyim. Yani Turklink'i gerçekten ayrıştığı noktayı insanlara iyi anlatmak istiyoruz.
Evet.
Biz Turklink olarak emlakçılığın şöyle bir mantığı var Türkiye'de. Emlakçı dediğin insan kimdir abi? Her mahallenin bir emlakçısı olur veya 2-3 tane olur bölgedeki likiditeye bağlı olarak. Yani ne kadar hızlı gayrimenkul ticareti dönüyorsa o sayıda emlakçı olur bir bölgede yerel halkın içerisinden. Bu ya mahallenin eski muhtarıdır ya 30 yıldır o mahallede yaşayan genç elemanlardan bir tanesidir. Bölgeyi iyi tanıyan, oranın insanlarını bilenlerden bir tanesi başlar insanların elinden anahtarları almaya, işte arsa satacaksa yetki alır vesaire. Gider onu etrafında gördüğü insanlara, müteahhitlere, yatırımcılara pazarlamaya çalışır. Ayrıca ilana koyar vesaire. O bölgenin yerel insanıdır. Yani biz hiçbir yerin yerel insanı değiliz.
Evet.
Biz bir inşaat firması mantığıyla, bir yatırımcı mantığıyla hareket eden bir gayrimenkul konusunda uzun yıllar faaliyet göstermiş tecrübeye sahip bir ekibiz ve bu tecrübeyi insanlarla paylaşıyoruz. Niye de bunu paylaşıyoruz? Yani niye kendimiz yapmıyoruz? Aslında kendimiz yapıyoruz.
Biz zaten girdiğimiz projelerin 7 tane projemiz var. Hepsine büyük çaplı, küçük çaplı ortağız aslında. Yani hiçbir projeyi şöyle yapmıyoruz.
Hı hı.
Abi sen burayı al falan yok. Yani güvendiğimiz bir şey olduğu için biz insanlara kendi yatırım yapacağımız yeri götürüyoruz aslında. Niye insanları yanımıza alıyoruz? Çünkü ne kadar hacminiz genişlerse o kadar uygun fiyatlı yer buluyorsunuz.
Hı hı.
Ne kadar çok iş yaparsanız, sürümü ne kadar arttırırsanız maliyetiniz o kadar azalıyor. Bu sayede kendi ekiplerinizi kuruyorsunuz. Ekstradan bir ticari hacim döndürmüş oluyorsunuz ve daha büyük yerlere, daha büyük projelere erişim imkanı sağlamış oluyorsunuz. Bu yüzden de biz hep etrafımızda birileriyle beraber hareket etmeyi seviyoruz. Kendi girdiğimiz projelere diyoruz ki abi böyle bir hikayemiz var, gelir misiniz? Gelin beraber yapalım vesaire. Bir yerde bir arsa buluyoruz. Mesela bu özellikle arsa meselelerinde bu çok daha önemli. Çünkü bir bölgeye girdiğiniz zaman tek başınıza alacağınız atıyorum 30 dönüm arsa veya 20 dönüm veya 50 dönüm. O bölgede çok büyük bir hareketlilik getirmiyor. Yani mesela Dereköy'deki plandan gidelim.
Hı hı.
7000 metrekare, özür dilerim 7000 dönüm, yani 7 milyon metrekare bir alandan söz ediyoruz. Ben 30 dönüm alarak orada bir şeyleri değiştiriyor olmam çok komik olurdu.
Evet.
Veya ben 30 dönüm, işte sen 50 dönüm vesaire. Oraya bir güruhla girmeniz lazım. Yani oraya girdiğiniz zaman bir ekiple girip direkt yatırımcıya döndürmeniz lazım. Niye mesela biz ısrarla Dereköy diye hala bağırıyoruz? Bu hikaye hala anlaşılamadı. O hikaye anlaşılana kadar, oradaki hikayenin ne olduğunu, ne olup bittiğini anlaşılana kadar, orada hikaye oluşana kadar ne yapıyorsanız aslında size kar.
Kesinlikle.
Ondan sonra şey olmuyor. Hani artık fırsat ortadan kalkmış oluyor tabii ki. Bununla beraber yani sadece bir fırsat hikayesini oluşturabilmek için bile bir ekibe ihtiyacınız var.
Hı hı.
İşte sen mesela iki kişi Dereköy gibi bir plana giderek planda bir şeyleri değiştiremeyiz. Üç kişiyle değiştiremeyiz ama 30 kişilik bir yatırım grubu ciddi bir ekiple Dereköy gibi bir plana girip oradaki planı toparlarsanız ve hikayeyi artık anlamış bir şekilde bunu yayabilirseniz bu zaman artık o hikayeden bir meyve bekleyebilirsiniz.
Kesinlikle.
Dolayısıyla biz insanlara kazandırmayı seviyoruz. Zaten etrafımızdaki herkes de elhamdülillah bugüne kadar hep kazananlar oldular. Hep mutlu olduk. Hani hiç biz mutlu edeceksin ki mutlu olacaksın. Ticaretin genel mantığı. Hani insanlar şunu düşünmesin diye bu hikayeyi anlattım. Abi madem paranız var hani niye başka insanlarla uğraşıyorsunuz? Çünkü paramız var. Evet, kendimiz bizler yatırımcıyız. Ama ne kadar elinizdeki finansal gücü büyütürseniz, hakimiyetinizdeki fonu ne kadar arttırırsanız bunun eksponansiyel büyümesi de o kadar hızlı arttığı için aslında biz yanımıza ekipleri her zaman bekliyoruz, her zaman istiyoruz.
Kesinlikle.
Birlikte hareket etmenin gücü oluyor ve çeşitli networkler sağlıyor bize.
Okey. Birazcık aslında bu videoda Turklink'ten bahsettik. Nasıl bir ekibimiz var bunlardan bahsettik.
Hamza, eklemek istediğin bir şeyler varsa.
Yani biz gayrimenkul hakkında bir şeyler düşünen, ya ne yapsam, ne edebilirim falan filan gibi gibi düşünen, hani bir yatırım planı olan herkesi bekliyoruz. Yani konuşmayı, paylaşmaktan memnun oluyoruz biz. Bir şey olmak zorunda da değil. Yani illa hadi bir şey yapalım vesaire gibi değil. Çünkü bilginin yayılması bize de fayda sağlıyor. O yüzden diyoruz ki gayrimenkulle ilgilenen, bir şeyler yapmak isteyen herkesi ofisimize bekliyoruz. Gelin tanışalım, hikayeyi anlatalım. Belki bakarsınız bir şeyler olur.
Teşekkür ediyoruz. Tekrardan hatırlatmamda fayda var. Turklink fırsat projelerinin olduğu, fırsat gayrimenkullerin elinde tutmayı, daha doğrusu yeni fırsatları keşfetmeyi seven bir gayrimenkul yönetim ve yatırım şirketi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Birazcık samimi bir içerik oldu, samimi bir video oldu. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.